Buradaki temel hedefimiz şu: faydan başlayan tehlikeyi analiz etmek, sonra o tehlikeyi riske dönüştürmek, o riskten de bir binanın gerçekten kentsel dönüşüme girip girmeyeceğine karar vereceğiz. Şimdiye kadar olan modellerde İstanbul'da Marmara bölgesinde çok büyük bir kentsel dönüşüm gerekiyor. Çünkü hesaplanan, önerilen ivmeler, tasarım ivmeleri bazı yerlerde çok düşük, bazı yerlerde çok yüksek. Kahramanmaraş depremlerinde gördük ki tasarım ivmeleriniz yanlış olursa binalarınız ne oluyor? Hasar görüyor veya yıkılıyor. Yeni bina olsa bile, yeni yönetmeliğe uysa bile önemli olan o binanın hangi büyüklükteki depreme hazırlandı ve hangi ivmeye göre hazırlandı. Şimdi yeni ortaya koyduğumuz bu metot hızlıca hayata geçirilmesini bekliyoruz. Bakanlık da aynı fikirde ve böylece nokta atışı olarak binaların İstanbul'da bakanlığın da bu konudaki gayretleriyle hızlıca hangi kodda olduğunu öğreneceğiz. Yani bu ne demek? Bir bina işte ağır hasarlı mı olacak, işte hasarlı mı olacak, hafif hasarlı veya hasarsız mı olacak? Bunu gösteren deprem mühendisliği sınıflamaları var. Bu algoritmaları İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki yapay zeka bölümüyle birlikte bütün kent için uygulayacağız. Ve bu uyguladığımız program İstanbul'da binaların her biri için teker teker bir karne verecek bize. Şimdi bizim hedefimiz bina bazlı bir etüde yönelmek. Yani bu yapılmaz olarak düşünülüyordu. Ama İstanbul Teknik Üniversitesi'nin işte e, bilim adamlarının kapasitesi bunun yapılabileceğini gösteriyor.